Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'ten herkese merhaba efendim. Ben Tuba Aşıcı. Stüdyo New York programıyla karşınızdayız. Her zamanki gibi kıymetli bir konuğumuz var. Süleyman Sanlı, Türk-Amerikan İş İnsanları Derneği Başkanı bizimle. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuba Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler Süleyman Bey. İlk olarak isterseniz sizinle şimdi on beşinde Davos Ekonomik, Dünya Ekonomik Forum başladı ve on dokuzunda da sona erecek İsviçre'de. Ee, ilk olarak onunla alakalı konuşalım istiyorum ama bununla alakalı bir haberimiz de var. İlk ona gidelim. Dünya Ekonomik Forumu'nun baş ekonomist görünüm raporu yayımlandı. Raporda ekonominin jeopolitik çekişmeler ve belirsizliklerle iki bin yirmi dörtte zayıflayacağı tahmin ediliyor.
elli dördüncüsü düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'nun yıllık toplantıları için Davos'ta bir araya gelen üst düzey ekonomistler küresel ekonominin bu yıl zayıflayacağını öngörüyor. Dünya Ekonomik Forumu'nun baş ekonomist görünüm raporunda küresel ekonomi için beklentilerin durgun olmaya devam ettiği belirtildi. Küresel ekonominin yüksek enflasyon sonrası sıkı finansal koşullar, jeopolitik anlaşmazlıklar ve yapay zeka alanındaki hızlı ilerlemelerden kaynaklanan sıkıntılarla mücadeleye devam ettiğine vurgu yapıldı. Baş ekonomistlerin yüzde elli altısı küresel ekonominin bu yıl zayıflamasını beklerken yüzde kırk üçü koşulların değişmeyeceğini veya küresel ekonominin daha güçlü büyüyeceğini tahmin etti. Amerika Birleşik Devletleri, Asya ve Pasifik için ekonomik görünüm olumlu kalmaya devam edeceğini öngören ekonomistler Avrupa'nın zayıf bir ekonomik büyüme göstereceği tahmininde bulundu. Ekonomistlerin yüzde altmış sekizi zayıf tüketim, düşük sanayi üretimi ve emlak piyasasına ilişkin endişelerin daha güçlü bir toparlanma beklentisi üzerinde baskı oluşturması nedeniyle bu yıl Çin'de zayıf bir büyüme öngördü. Ankete katılanların yüzde yetmişi enflasyonun bu yıl düşeceğini tahmin etti. Finansal koşulların sıkılığının devam edeceği de ekonomistlerin beklentileri içerisinde yer aldı. Ayrıca uzmanların yüzde doksan dördü yapay zekanın gelecek beş yıl içinde yüksek gelirli ekonomilerde üretkenliği önemli ölçüde arttırmasını bekliyor.
Evet Süleyman Bey, şimdi elli dördüncüsü düzenleniyor bu sene ve teması da güveni yeniden inşa etmek olarak belirlendi. Şimdi sürekli bunun üzerine konuşuluyor. Ben de size sormak istiyorum. Güveni yeniden inşa etmek derken neden böyle bir tema kullanıldı? Birazcık bize Davos'tan bahsedebilirsiniz.
Şimdi e, tabii ki görüşmelerin e, ilk e, gününde özellikle I M F Başkanı Georgieva'nın açıklamaları da dikkat çekti baktığımızda.
Hı hı.
Hani iki bin yirmi dördün iki bin yirmi üçe nazaran daha iyimser bir yıl, pozitif bir yıl olacağı beklentilerini dile getirdi. Enflasyonla mücadele zaten merkez bankalarının e, büyük beklenti var merkez bankaları üzerinde. Enflasyonla mücadelede e, Artık sonuçları görmek istiyor piyasalar bu noktada. Aslında güvenin inşası noktasında en önemli husus tabii ki uluslararası ilişkilerin getirdiği meydan okumalar, hiç beklenmedik krizlerin, hiç beklenmedik çatışmaların, konfliktlerin getirdiği krizlerin artık bir son bulması gerekliliği de tartışılıyor baktığımızda. Keza özellikle bu yıl merkez bankalarının enflasyonla mücadelesindeki sonuçlar itibariyle henüz daha zafer ilan etmek için erken olduğunu ifade ettiler yorumlarında.
Hı hı.
Zaten ekonomistlerin birçoğu da buna katılmış vaziyette. En erken çıktıların bunun iki bin yirmi dördün ikinci yarısında alınmaya başlayacağını ve bunun da aslında işaret fişeğinin F E D'deki bir Mart ayından itibaren yapılabilecek faiz indirimlerine işaretlendiğini gözlemledik. Davos toplantıları öncesinde Ocak ayında sabit tutulacağı yönünde beklenti anketlerinde yüksek oranda çıkan o oya karşılık Mart ayında F E D'in yüzde altmışlar seviyesinde faiz indirimine gideceği beklentileri vardı. Bu oran Davos zirvesinde yüzde seksenlere çıktı. Mart ayında bir Mart ayından itibaren bir düşüş e, beklentisi var. Tabii F E D'in e, şahin kanadı tabir edilebilecek e, üyelerinden de daha henüz bunun erken olduğu yönünde e, hususlar belirtildi. Tabii ki bu arada e, özellikle Avrupa'da e, yavaş yavaş bir istikrara kavuşma noktasında Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı'nın sunumlarında da bu ifade edildi ki keza enflasyonla mücadeleyi en yüksek seviyede e, yapan Merkez Bankası da Avrupa Birliği Merkez Bankası F E D'le birlikte. Çin'e yönelik tahminler ise yapısal tedbirleri, yapısal önlemler alınmazsa e, beklenen büyümenin gerçekleşmeyeceği yönünde. Çünkü bu yapısal önlemlerde Çin'in bankacılık sistemi, emlak konut piyasasındaki dalgalanmalar biliyorsunuz. Oradaki en önemli emlak e, firmalarında ciddi gerilimler sızmaya başladı.
Evet.
Keza bankalarında da böyle. E, bununla ilgili beklentiler e, yöneldi ama tartışılan konular arasında tabii ki özellikle e, uluslararası ticaret ve mal arzının güvenliği, finansa erişimdeki zorluklar, e, lojistik tedarikindeki zorluklar ve benzeri hususlar e, tartışılıyor günden güne. E, bu noktada baş ekonomistlerin ortalama e, medyan tahminleri ise iki bin yirmi dörtte dünyanın bir zayıflamaya, aslında tam söylenmiyor ama bir e, beklenen büyümenin gerçekleşmemesi. Zaten aslında önceki programlarımızda da konuştuğumuz üzere artık bir bu büyüme konusunu yeniden masanın altına, e, yani masada tartışmamız gerekiyor. Çünkü sürekli büyüme e, farklı dinamikleri tetikliyor dünyada. Aslında geldiğimiz noktada e, Özellikle hem pandemi krizi ve sonrasında dünyadaki gerilimlerden ötürü e, sağlıklı bir yumuşak iniş için, bir buhrana yol açmayacak bir yumuşak iniş için e, bir sağlıklı büyüme tahminlerinin aşağı yönlü revize edilmesi noktasında aslında sağlıklı bir küçülme e, diyebileceğimiz e, tabir tartışılıyor. Uluslararası güven e, endeksi zaten e, bu noktada e, devletlerin birbirine karşı güveni, uluslararası örgütlerdeki karar mekanizmalarının işlememesi e, bu noktada ve dünyanın yirmi birinci yüzyıldaki meydan okumalarla ilgili e, gerçek sorunlarına çözüm bulunamaması e, güven e, ikliminin kaybolmasından meydana geliyor ki aslında yirmi birinci yüzyılın ana mottosunun Davos zirvesinde güvenin yeniden tesis olmasının sebebi e, bu. Çünkü güven yeniden tesis edilmezse ne ticaret, ne finans, ne uluslararası ticaret, ne e, tedarik zincirlerinin sağlıklı bir zemine kavuşması, ne uluslararası diplomatik ilişkiler e, bir temele oturtulamaz. O, o yüzden e, güven e, en önemli husus.
Hı hı. Şimdi e, Çin dedik, Davos dedik. Bununla alakalı bir de şunu sormak istiyorum Süleyman Bey size. E, Çin daha önce İsviçre ile yaptıkları serbest ticaret anlaşmasının güncellenmesini de burada görüştüler ve sonuçlandırdılar, anlaştılar tekrar. E, aynı zamanda Çin İsviçre'yi tek taraflı vize muafiyeti programında dahil edeceğini duyurdu. Aslına bakarsanız acaba diyoruz hani Çin bazı işte kurtarmak için ekonomiyi biraz daha toparlayabilmek için bazı çabalar sarf ediyor. Onlardan bir tanesi de bu olabilir mi yani? Çin'le alakalı bu yapılan serbest ticaret anlaşmasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii ki İsviçre'nin iki bin on üç yılında Çin'le imzalamış olduğu serbest ticaret anlaşması Avrupa kıtasındaki Çin'in tek serbest ticaret anlaşması.
Hı hı.
Bu nedenle Çin tarafı için de inanılmaz kıymetli baktığımızda.
Evet. Hı hı.
Özellikle son yirmi yılda, otuz yılda Çin'e yönelik dış ticaret önlemlerinin dünyada bütün liberal ekonomilerinin neredeyse Amerika bu konuda liderlik yaptı ama diğer tüm ülkelerde Çin mallarına yönelik ciddi dış ticaret önlemleri aldılar Tuğba Hanım. Bu da tabii ki Çin'in tek kuşak tek yol projesinde aksamalara da yol açtı. Keza İtalya en sonundan ayrıldığını da açıklamıştı ve alternatifini Avrupa Birliği geliştiriyor Hindistan'la e, İsrail limanları arasında e, bu noktada. E, burada bir e, Çin'in e, açısından bu bir moral değer. E, bu arada Çin'in tek taraflı vize uygulamasından faydalandırdığı ülkeler genelde hani dünyanın ilk on ekonomisinde olan, yirmi ekonomisinde olan işte e, Fransa, Almanya, İtalya, Malezya gibi ülkelerin yanına İsviçre'yi de ekledi. on beş günlük bir vize muafiyeti ve bunu tek taraflı yapacak ama tabii karşılıklı görüşmeler de aslında ekonomik büyüklük açısından rakamlardan ziyade bunun bir moral değer açısından kıymeti var Çin açısından baktığımızda. Yani halen dünyada Serbest ticaret anlaşması imzalayabileceği, Avrupa kıtasında devam ettirebileceği bir ülkenin olması moral değer açısından kıymetli kendileri açısından da.
Evet.
Çünkü dünyada şu anda baktığımızda bir korumacı fırtına esiyor Tuğba Hanım. Ki liberal ekonomiler de bu konuda haklı. Biz de bu ligdeyiz. E, liberal ekonomilerdeki sanayicilerimizin ve üreticilerimizin Çin'den gelen Çin'in devlet kapitalizmi modeliyle yaptığı üretime rekabet edebilme şansı yok. Nakit iadeler yapıyorlar yüzde on sekiz on dokuzlar seviyesinde ve devlet kapitalizmi modeliyle rakiplerini yok edici bir etkiyle hareket ediyorlar. Bu anlamda liberal ekonomiler de otomatikman Çin'e yönelik, Çin mallarına yönelik dış ticaret önlemleri ve gümrük duvarları oluşturuyor. Bu anlamda aslında Çin'in iki bin üç yılında baktığımızda Dünya Ticaret Örgütü'ne kayıtsız şartsız yapısal tedbirlerini, yapısal önlemleri imza atmadan bir fikri sınai mülkiyet haklarına, bir tröst yasalarına ve benzeri hukuksal düzenlemeler yapmadan iki bin üçten itibaren Çin'in kabul edilmiş olması aslında dünyadaki bütün üretim e, sektörlerini maalesef tehdit eder hale geldi ki keza bu pandemi döneminde özellikle Çin e, üretimdeki tekelleşmesini ne şekilde e, bir e, konvansiyonel güce dönüştürebileceğini de dünyaya gösterdi. Bu e, ondan öncesinde başlayan ticaret savaşlarıyla da zaten liberal ekonomiler e, bu noktada gerekli tedbirlerle ilgili e, düşünceler başlamıştı ama pandemi dönemindeki uygulamalar e, bunda zirve yaptı. E, aşağı yukarı hani İsviçre ile Çin arasındaki serbest ticaret anlaşması Çin açısından sadece moral değer olduğunu ifade edebilirim.
Hı hı.
Avrupa kıtasında bir anlaşma imzalama veya devam ettirebildiği için.
Peki Süleyman Bey, şimdi isterseniz e, Kızıldeniz'e geçelim çünkü oradaki tansiyon bir türlü düşmüyor. E, dün de işte Husiler Amerikan bu kargo gemisine e, saldırdılar maalesef ki ve bu tansiyon düşmedikçe de navlun fiyatlarına da yansıdığı söyleniyor. Çünkü e, süre uzuyor, daha bir o ümit burnu dönüyor. Bu süre uzadıkça navlun fiyatlarına yansıyor den, deniyor şu anda. Ee, siz ne düşünüyorsunuz ticaret açısından, yani bu pandemi dönemindeki o krize kadar e, ilerleyebilir mi? Mesela o dönemde on beş binlere kadar çıktığı söyleniyor e, navlun fiyatlarının. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Hem e, ticaret açısından hem de petrol açısından da iki taraftan da sormak istiyorum.
Tabii ki ticaret ve lojistik açısından değerlendirdiğimizde şunu ifade edebilirim öncelikle. Ee, e, ben de gümrük ve lojistik sektöründe şirketlerim.
Hı hı.
E, bu noktada özellikle bize iki bin yirmi üç yılında bir SWOT analizi yaptırsalı, yaptık zaten. Hani Yemen'in, Yemen'deki Husiler bizde bir tehdit olarak gözükmüyordu lojistik sektörü açısından. Ama işte dünya çok farklı gelişmelere gebe olduğu için bir anda böyle bir faktör devreye girdi. Tabii ki burada navlun fiyatlarının yükselmesinden ziyade tedarik zincirinin aksaması daha önem arz ediyor.
Evet.
Yani navlun fiyatları bir şekilde biraz yukarıya çıkar ama sonrasında yerine oturur ama esasında tedarik zincirinde aksamalar yaşandı ki dünyada birçok ülke e, yarım mamuller noktasında uzak doğuyla önemli ticaretler var. Bunda sadece Çin'i saymamak lazım.
Hı hı.
Çin var, Hindistan var, Tayland, Singapur, Malezya, Pakistan, Endonezya. Neredeyse dünyadaki üretimin önemli bir kısmı, e, yarı mamullerinde önemli bir kısmı bu coğrafyada, Asya coğrafyasında, Asya Pasifik'te üretiliyor. Bunun sekteye uğraması ise özellikle Avrupa ekonomisini, Akdeniz ekonomisini baltalayacak bir husustur ki keza navlun fiyatları da bu coğrafyaya yönelik artış eğilimine girdi. E, CENTCOM tabii kargo gemisi vurulduktan sonra bir e, bildiri yayınladı Amer- Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı. E, tabii Uluslararası Armatörler Birliği'ne de uyarılar geçildi. E, Katar'da zaten L N G e, tankerlerini Ümit Burnu, yani e, Kızıldeniz'den kaçınma. Kızıldeniz'den kaçınma demek şu Süveyş kanalı'nın e, kullanmamak demektir baktığımızda. Bu da eski, yani dört yüz beş yüz yıl önceki gemicilerin rotasına dönmek anlamına geliyor ki Ümit Burnu, yani Vasco da Gama'dan kalan e, rota kullanılacak şimdi. E, tabii bunun da e, hem zaman maliyeti, hem yakın, yakıt maliyeti, hem de tedarik zincirindeki gecikmeler iki ayları, üç ayları bulacak ki bu, bu anlamda üretim zincirimizde de aksamalara yol açacaktır. Bu aslında bizim de içinde bulunduğumuz Avrupa, Pan-Avrupa Akdeniz menşe kümülasyonundaki üretimi tehdit eden bir faktör haline dönüşmüş vaziyette. Bunun en kısa zamanda giderilmesi noktasında da beklentilerimiz var. Gelelim petrol fiyatları ile ilgili konuda. Çünkü Kızıldeniz'deki bu hadisenin yanı sıra Orta Doğu'da farklı gelişmeler de var. Örneğin İran, Irak'taki Kasım Süleymani'nin mezarının türbesinin bir saldırıya, bombalı saldırıya uğraması. Yani bir mezarlık neden bombalı saldırıya uğrarsa ondan sonra buna şey olarak, karşılık olarak İran'ın da Suriye'de ve Irak'ta bu saygısızlığa karşı eylemlerde bulunması tabii ki petrol fiyatlarında bir artış beklentisine yol açmadı henüz ama daha Amerika'da piyasalarda bugün Martin Luther King tatili nedeniyle kapalı ama önümüzdeki günlerde de bu noktada çok bir artışlar gözlemlenmedi. Onu da ifade edebilirim. yetmiş sekiz dolarlar seviyesinde. Felaket senaryolarında yüz dolarlar üstü konuşuluyordu ki bu e, petrol arzına muhtaç olan bizim gibi ülkelerin, e, yani e, enerji bağımlılığı olan ülkelerin ekonomilerini baltalayacak bir faktördür. Çünkü e, Hatırlarsanız e, varil elli iki dolarlardan şu an yetmiş sekiz dolarlara gelmiş vaziyette ve bunun yüz dolar ve üstünün konuşulması da dünyadaki üretim sektörlerini ve gelişmekte olan ülkeleri son derece baltalayacak rakamlar. E, buradaki e, özellikle enerji arzı noktasında da e, farklı regülasyonların devreye girmesi gerekiyor. Keza Rusya-Ukrayna, e, Rusya'nın Ukrayna işgalinden sonra da benzeri bir hususlar yaşanmıştı. Yani enerji arz güvenliği şu anda dünyanın temel sorunlarından bir tanesi. Çünkü doğrudan aslında hem üretimle ilgili hem barınma ve ısınmayla da ilgili vatandaşın refahını da etkileyebilecek hususlar.
Hı hı. Süleyman Bey, isterseniz buradan e, birazcık A B D seçimlerine geçelim. iki bin yirmi dört yılı içerisinde gerçekleşecek olan. Şimdi e, Trump'ın Iowa'daki e, ön seçimleri kazandı. Tabii sıkıntılı süreçler de geçiriyor. Maine eyaleti, Colorado eyaletinden gelen işte oy pusulasından çıkarma gibi süreçler yaşadı. Şimdi ise Iowa'da dediğimiz gibi ön seçimleri kazandı ve sırada New Hampshire var. Sonrasında Şubat ayında Nevada ve Güney Carolina'ya falan gidecek artık Cumhuriyetçi seçmenler. Ee, ne düşünüyorsunuz Trump'la alakalı iki bin yirmi dört yılında sizce e, bu bütün sorunları, aksaklıkları atlatabilecek ve e, zafere gidebilecek mi?
Iowa'daki seçim sonuçlarını incelediğimizde açık ara DeSantis rakibi biliyorsunuz.
Hı hı.
Aslında dört tane aday var. Ama ciddi olarak ilk iki aday başkan, eski başkan Trump'la e, Vali DeSantis e, noktasında. yüzde elli bire yirmi bir ciddi bir fark. Tabii burada New Hampshire aslında Amerika'da ön seçim heyecanının başladığı yer kabul edilir.
Hı hı.
Oradaki toplantıların ismi Caucus'tur baktığımız zaman. Tabii ki bu parti içi aslında ön seçimlerdir bunlar.
Evet, aynen.
E, ilerleyen aşamada da günden güne e, günden güne tabii ki bu heyecan artacaktır. Zaten e, ön seçimler bildiğim kadarıyla Haziran'ın e, ortalarına kadar devam edecek bu noktada.
Aynen.
Haziran ayında adaylar zaten belirlenir e, ve e, sonbaharda da seçim var. E, yirmi Ocak iki bin yirmi beşte de Amerika Birleşik Devletleri e, Başkanı seçimleri, yani otur yemin ederek oturmuş olacak bu anlamda. Şimdi bu noktada seçimlere baktığımızda e, Başkan Trump'ın inanılmaz bir e, şeyi var. Yani e, gerçekten taraftar kitlesi var. Yani Trumpizm diye bir faktör başladı. yirmi birinci yüzyılda baktığımızda özellikle e, hani e, vatanseverlik, milliyetçilik rüzgarlarının estiğini de tüm toplumlarda estiğini de göz önünde bulundurduğumuzda Başkan Trump'ın e, zaten şahsi oyunun neredeyse yüzde otuzlara yaklaştığı yönünde e, yöneylem araştırmaları görüyoruz, okuyoruz biz bu kapsamda.
Evet.
Hani e, İddialı bir seçim olacağı gözüküyor bu noktada. E, ve neticede ön seçimler bittikten sonra da zaten e, esas adaylar arasında yarış işte o zaman başlayacaktır. Bu noktada e, ciddi ve kızışmalı ve çekişmeli bir seçim senesi bekliyor Amerika'yı. Bu arada dünyada zannedersem bu yıl e, aşağı yukarı seksen ülkede genel seçimler var diye okumuştum.
Evet, seçim. Evet.
Yani Hindistan'ı da var, şeyi de var. Birçok ülkede bu anlamda e, önemli seçimlere gebe olan bir iki bin yirmi dört yılı göreceğiz.
Evet. Şimdi Süleyman Bey, son olarak e, Oxfam, Oxfam'ın e, bir raporu yayımlandı. Zengin, dünyanın en zengin insanlarıyla alakalı. Şimdi onunla alakalı haberimizi dinleyelim. Kısa onunla alakalı da bir yorumunuzu aldıktan sonra öyle kapatalım diyorum.
Küresel iş dünyasının liderleri Davos'ta yıllık Dünya Ekonomik Forumu için bir araya gelirken İngiliz yardım kuruluşu Oxfam dünya genelinde eşitsizlikle ilgili raporunu yayımladı. Raporda beş milyarderin servetinin iki bin yirmiden bu yana yüzde yüz on dört artarken bütün milyarderlerin servetinin üç nokta üç trilyon dolar arttığı görüldü. beş milyarderin başında iki yüz kırk beş nokta beş milyar dolarlık servetiyle X, Tesla ve SpaceX'in sahibi olan Elon Musk yer alıyor. Musk'ın serveti iki bin yirmiden bu yana yüzde yedi yüz otuz yedi arttı. İkinci en zenginse dünyanın en lüks saat ve giyim markalarını çatısı altında bulunduran L V M H'in sahibi Bernard Arnault yer alıyor. Arnault, Fransız lüks ürünlerle iki bin yirmi yılından bu yana servetini yüzde yüz on bir artırarak yüz doksan bir nokta üç milyar dolara ulaştırmayı başaran tek Avrupalı olarak listedeki yerini almış oldu. Listenin üçüncü sırasında Amazon'un sahibi Jeff Bezos yüz altmış yedi nokta dört milyar dolarla, dördüncü sırada yüz kırk beş nokta beş milyar dolarla Oracle'ın sahibi Larry Ellison görülürken listenin son sırasında yatırım dünyasında önemli bir yere sahip olan Warren Buffett'ın ise yüz on dokuz nokta iki milyar dolarlık servete sahip olduğu görüldü. Öte yandan dünyadaki en büyük yüz kırk sekiz şirketin üç yıllık ortalamaya göre yüzde elli iki artışla bir nokta sekiz trilyon dolar kar elde ettiği tahmin edilen raporda enflasyondan dolayı milyonlarca işçinin geçim sıkıntısıyla karşı karşıya kaldığı belirtildi. Rapordaki analizde yaklaşık sekiz yüz milyon işçinin son iki yılda ücretlerinin enflasyona göre ayarlanmadığı yer aldı.
Evet Süleyman Bey, e, herkes enflasyon ve birçok sıkıntı yaşarken e, maalesef dünya zengini iki kat daha zengin olmuşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir, bir dakikamız kaldı, oradan da E, değerlendirmenizi alalım.
Tabii bu Oxfam'ın bu gelir eşitsizliği raporu Davos zirvesinde açıklandı. Orada en önemli rakamlardan bir tanesi de dünyadaki en büyük yüz şirketin binde dördü, yani yüzde dördü bile değil. Bunların gelir işçilerine gelir noktasında, enflasyon noktasında garanti vermedikleri yönündeydi. Tabii ki gelir adalet, gelir adaletsizliği yirmi birinci yüzyılda katlanarak büyüyor.
Aynen.
Hatta raporun sonunda da şu ifade var. Neden bir dolar milyarderi olsun ki? Bu arada beşli listeyi incelediğimizde dördü Amerika'dan, biri Avrupa'dan, o da Fransa'dan çıkmış. Gelir eşitsizliğine ve adaletsizliğine yönelik son derece çarpıcı bir rapor. Birçok yorumlara da sebep olduğunu ifade edebilirim Davos'ta özellikle. Artan gelir eşitsizliği, dünyadaki eşitsizliğin tırmanması bu noktada kamuoyunun sürekli üzerinde durması gereken, türestleşmeye karşı, insanın metalaştırılmasına karşı, sadece kar çılgınlığına karşı ve değerler manzumesinden uzaklaşan bir dünya ikliminde bu rapor son derece kıymetli olduğunu da ifade etmek istiyorum. E, altında e, bu noktada çizmek istiyoruz. Tabii ki e, bunun farkındalığının artması da son derece kıymetli. Yani dünyanın en zengin beş insanının e, son üç yılda, dört yılda gelirlerini, servetlerini dolar bazında yüzde yüz on dört arttırırken dünyadaki açlık, açlık altı seviyelerin son derece aşağılarda kalması, dünyada e, obeziteden ölen insan sayısının açlıktan ölen insan sayısından e, yüz misli daha fazla olması e, çok acı şeyler bunlar ve bu noktada e, biz insan soyu olarak e, doğru e, sınavlardan henüz geçemedik.
Ya.
Bununla ilgili ne regülasyonlarımızı tamamlayabildik, ne uluslararası örgütler, ne devletler, ne e, zenginlerimiz, ne burjuva sınıfı bu anlamda üzerine düşeni yapmış değil.
Evet Süleyman Bey, çok güzel söylediniz. Ağzınıza sağlık diyorum. Ee, teşekkürler katılımınız için.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, sağ olun. Evet, Türk Amerikan İş İnsanları Derneği Başkanı Süleyman Sanlı bizimleydi. Stüdyo New York programında sonuna geldik. Başka bir stüdyoda görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.